Ben de seni anamın katili bellemedim mi? Gözlerime bak dedin. Ve sana böyle bir şey yapabilir miyim dedin. Baktım gözlerine ama göremedim. Ben de kör olmuştum. İnanmadım sana. İnsan canından çok sevdiği birini kaybedince etinden bir parça kopmuş gibi oluyor. Canı öyle acıyor ki hiçbir şey göremez oluyor. Sanki gözlerime perde iniyor. Sevdalısının gözlerinin içine bakınca bile hakikati göremez oluyor. Ama artık görebiliyorum. Sen de öyle.
Kemal, ben o adamla evlendim. Çok korkmuştum. Kafam karma karışıktı. Kendimi asla affetmeyeceğim. Asla.
Artık bunların bir önemi yok. Sana da bebeğine de zarar veremez artık.
Kemal.
Görüş bitti.
Kemal. Kemal. Sana söz veriyorum, kurtaracağım seni. Mahkemede her şeyi anlatacağım. En iyi avukatları tutacağım. Söz veriyorum sana, buradan çıkacaksın Kemal. Her şey düzelecek, çok güzel olacak. Buradan kurtulacaksın Kemal. Kemal, sana söz veriyorum. Kemal. Kemal.
Bu mektubu siz mi yazdınız?
Evet. Orhan'ın benden ayrılıp Serap'la evlenmesi üzerine bir sinir buhranı geçirdim. Bunları onların arasına husumet sokmak için uydurdum. Orada yazanların tek kelimesi bile doğru değil.
Ancak mektupla beraber gönderdiğiniz icra belgesi tetkik edildi. Orhan Bey'in mal varlığını kaybettiği ortaya çıktı.
Bunu biliyorum. Ben Serap Hanım yazdıklarıma inansın diye gönderdim o belgeyi.
Anlaşılan muvaffak olmuşsunuz çünkü Serap Hanım yazdıklarınızdan kat'i suretle emin.
Bakın ben olayların buraya geleceğini hiç düşünmemiştim. Yoksa yazar mıyım o yalanları?
Pişmanım. Başka bir sorunuz yoksa gidebilir miyim?
Elbette. Ancak bizi haberdar etmeden Adana dışına çıkmayın lütfen.
Olur. İyi günler.
İyi günler Seher Hanım. Oğlum, Seher Tofurcu'nun evine derhal arama emri çıkarın.
Emredersiniz komutanım.
Aklım almıyor Pakize. Ben nasıl bu kadar aptal olabildim? Nasıl?
Kendine bu kadar yüklenme Güllü. Vallahi olanlar hepimizin aklını bulandırdı.
Babam. Babam da biliyordu hakikati. Söyledi ama dinlemedim. Çiftliğe gelip bas bas bağırdığında Orhan silah çekti babama. Gülizar bile söyledi Pakize. Onu da dinlemedim. Kimseye inanmadım. Böyle bir şey olabileceğini ihtimal bile vermedim.
Ah be Güllü ah. Senin şu inadın yok mu? Bak en büyük hatayı o adamla evlenmekle yaptın. Yani anlamıyorum. Nasıl bu kadar acele karar verebildin ki?
Bilmiyorum. Kendimi yalnız hissettim. Aciz hissettim. Birine güvenmeye ihtiyacım vardı. Bilmiyorum. Kendimi hiç affetmeyeceğim. Hiç. Kemal'e nasıl kondurabildim ben bunu? Ya o soysuza bir şey olur da ölürse? Ya Kemal hayatı boyunca hapiste kalırsa?
Ay ağzını hayırlı aç kız. Ölmez de hapislerde çürüyen o olur inşallah.
Ben senin yerinde olsam ölmek isterdim. Bütün bu yaptıklarından sonra insanların yüzüne nasıl bakacaksın? Bir ömrü hapiste nasıl geçireceksin? Ama senin suçun Seher gibi zayıf bir kadını bütün bunlara alet etmek oldu. Ee, bedeli neyse ödeyeceksin Orhan.
Ben yanarsam sen de yanarsın Vahit. Unutma.
Gel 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 anasını bir tanesi gel. Yok canım canım. Oo mis gibi kokarmış benim oğlum. Mis mis. Oh.
Kızım, sana bir şey diyeceğim ama...
Söyle ana.
Yavrum, baban çok perişan oldu. Adam neredeyse kendini yakıyordu. Gidip bir gönlünü alsan hiç olmazsa. Ha?
Seher Hanım, evinizi aramamız emredildi. Sen yukarı çık. Sen şuraya, sen de buraya bak.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.